Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, kuvvet konusuyla karşınızdayız. E, hareket ettirme ve durdurma durumu vardır kuvvetin cisimleri ve cisimler üzerinde farklı farklı etkileri var. Bunları incelemiş olacağız ve e, hareketli cisimlerin de te, e, sebep olabileceği tehlikeli durumlar vardır. Bunlardan bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Evet, varlıkları hareket ettirmek için itme veya çekme kuvveti uygulayabiliriz. Evet, bir cismi ya da varlığı hareket ettirmek istiyorum. Mesela ben bunu e, hareket ettirmek istiyorum. Bakın, itme kuvveti uyguladım. Ya da ben bunu kaldırmak istiyorum yerden. Bakın ne yaptım? Çekme kuvveti uyguluyorum şu anda. Kendime doğru çekiyorum. Mesela gitmesini istediğimde itme, kendime doğru gelmesini istediğimde çekme kuvveti uyguladım diyebilirim. Mesela önümüzde arkadaşlar ileriye doğru gitmesini istediğimiz varlıklara burada ileriye doğru gitmesini istiyorum. Bakın ileriye doğru gidiyor ve ben buna kuvvet uyguluyorum. Ne kuvveti uyguluyorum? İtme kuvveti uyguluyorum diyebilirim. Kendimize doğru gelmesini istiyorsak arkadaşlar bakın kendimize doğru gelmesini istiyorum. Tuttum, çekiyorum kendime doğru bakın. Ne oldu? Bu varlıklara ise çekme kuvveti uygulanır diyebiliriz. Mesela burada e, bir işte hanımefendi var. Bu hanımefendi pazar arabasını ya da market arabasını ne yapıyor? Bakın hareket ettiriyor değil mi? Bu tarafa doğru gitmek istediği için arabaya itme kuvveti uygulamış olacak. Eğer araba kendine doğru gelsin isterse ne yapacak? Kendine doğru çekecektir arabayı. Çünkü araba ileri geri hareket edebilir. Buradaki öğrencimiz ise bakın arabası var. Arkadan ne yapıyor? Çekiyor arabasını. Yani bu tarafa doğru hareket ettirdiği görselden anlaşılıyor zaten. Yani araba bu tarafa doğru gideceği için burada çekme kuvveti uygular diyebiliriz. Yani buradaki hanımefendi arabayı iterek gideceği yönde gitmesini sağlıyor. Yani ileri doğru gitmesini sağlıyor. Buradaki çocuksa kendine doğru çekerek bakın buradaki varlığın yani arabanın kendine doğru hareket etmesini istiyor. Kendine doğru gelmesini istediği için bu şekilde çekme kuvveti uygulamıştır diyebiliriz. Evet. Şimdi bununla alakalı basit bazı örnekler var. Bu örneklerimizi bir yapmaya çalışalım. Aşağıdaki olaylarda uygulanması gereken kuvvetin çeşidini yazalım. Evet, kapının kapatılması. Açık duruyor mesela kapı. Ne yapacağız? Normal çalışan kapıları düşünelim arkadaşlar. Kapıyı ne yapacağız? İteceğiz değil mi? Eğer kapıyı ben yani örtmek istiyorsam, kapatmak istiyorsam ona itme kuvveti uygulayabilirim. Halat oyununda takımların ipe asılması. Evet, iki takım da ipe asılıyor arkadaşlar. Şurada bir görsel var bakın. Evet, şu çocukları düşünün. Halat oyunu oynayan çocuklar ipe ne yapar? Biri bu tarafa doğru, diğeri bu tarafa doğru bakın. Çekme kuvveti uygular. Bu sebeple cevap burada çekme olmuş olacak.
Piyano çalanlarınız vardır arkadaşlar. Piyanonun mesela tuşlarına basarsanız değil mi böyle? Yani o tuşlara aslında ne yapmış oluyorsunuz? İtme kuvveti uygulamış oluyorsunuz. Harika. Peçetelikten kağıt mendil var. Evlerimizde duran peçetelikler de olabilir. Restorana, lokantaya gittik mesela. Oradan peçete almak istiyoruz. Peçeteyi tutup böyle çekeriz değil mi kendimize doğru? Gelmesi için, yani bize gelmesini istiyoruz çünkü. Bu sebeple kağıt mendil alınması sırasında kendimize doğru çektiğimiz için çekme kuvveti uygularız. Prize takılı kablonun çıkarılması sırasında da mesela fişe takılıydı, tutup değil mi? Onu ben oradan ayırmak istiyorsam eğer tutup çekmem lazım. Yani kendime doğru çekmem gerekiyor. Bu sebeple çekme kuvveti uygularım. Kırlarda çiçek toplayan bu küçük kardeşimiz, kız kardeşimiz ise bakın ne yapıyor? Çiçeği tutup, burada mesela çiçek var diyelim. Çiçeği tutup mesela gövdesinden kırdı. Kendine doğru çekip sepetine koyacak belki. Bu sebeple burada yine bu küçük hanım da çekme kuvveti uygular diyebiliriz. Ve bu şekilde etkinliğimizi tamamlamış oluyoruz. Evet, bir e, sorumuz var. Şimdi bu konuyla alakalı bir tane beceri temelli soru çözmeye çalışalım birlikte. Varlıklara itme ya da çekme kuvveti uygularız. Evet, olabilir. Yukarıdaki görsellerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Şimdi bakın burada bir, iki, üç, dört, beş tane görsel verilmiş. Bunlarla alakalı e, şimdi ilgili yorumlarından hangilerinin doğruluğu kesindir diyor. Hemen bakalım kesin olan. Market arabasını süren bayan, evet buradaki ile, yani bu ne yapıyor? İleri doğru gitmesini istiyor market arabasının. İleri doğru gitmesini istiyorsa bu bayan ne yapacak? İtme kuvveti uygulayacak. Topa vuran çocuk mesela ne yaptı? Topa ayağıyla ileri doğru gitmesini istediği için topun mesela bu tarafa doğru gitmesini istiyorsa ayağıyla topa itme kuvveti uygulayacak. Bu sebeple bu ifade doğru. Yani bunun doğruluğu kesindir diyebiliriz. Evet, bir kesin. Notumuzu aldık. İkiye bakalım. İpi tutan çocuklarla, hemen burada evet halat çekme oyunu oynayan çocuklarla. Bunlar ne yapıyordu? Kendine doğru halatı çekiyordu değil mi? Bakın bu da çekme kuvveti uyguluyor. Bu çocuk da çekme kuvveti uyguluyor. İkisi de çekme kuvveti uyguluyor. Çiçek toplayan çocuk da ne yapacak? Az önceki örnekte de vardı hatırlayın. Çiçeği mesela tuttu, kendine doğru çekecek. Kendine doğru çekeceği için ya da hareket ettireceği için çekme kuvveti uygular diyebiliriz. Bu da doğru. Yani bu da kesin. Görselde hemen bakalım, doğruluğu kesin demiş. Tamam. Görselde itme ve çekme kuvveti uygulayanlar eşit sayıdadır. Mesela bu çocuk arkasındaki arabayı hareket ettiriyor. Bakın bu tarafa doğru yürüdüğüne göre ne yapacak? Arabanın da arkasından gelmesini istiyorsa bu arabaya çekme kuvveti uygulamalı. İkincisinde itme kuvveti uygulamıştı. Çiçek toplayan çocuk çekme kuvveti, e, topa vuran çocuk itme kuvveti, çekme kuvveti uygulayan da burada çocuklar var. Hemen sayalım mesela. Bir tane itme kuvveti var. Onları şöyle pembeyle boyayalım. Bir tane de burada var. İki tane. İki tane itme kuvveti.
Diğerleri bakın bir, sonra iki, üç, dört tane de çekme kuvveti uygulayan çocuk vardır diyebiliriz. Bu sebeple arkadaşlar üçüncü ifadenin doğruluğu kesin değil. Yani o ifade zaten yanlış bir ifade olmuş oluyor. Biz doğruluğu kesin olan bir ve iki numaralı ifadeleri bulduğumuz için cevabımız A seçeneği oluyor. Bu soruyu kendiniz durdurup çözdüyseniz eğer A şıkkını işaretleyen arkadaşlarımızı buradan tebrik ediyoruz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir de kuvvetlerin cisimler üzerindeki etkilerine bir bakalım. Nasıl etkilere sahip? Bir kere arkadaşlar kuvvet cisimleri hızlandırabilir. Mesela araba hareket halindeydi. Belli bir hızla gidiyor diyelim. Buna siz arkadan bir kuvvet uyguladınız. Hareket yönünde. Mesela araç doğu yönünde gidiyordu. Siz de geldiniz doğu yönünde bir kuvvet uyguladınız. Bu uyguladığınız kuvvet sonucunda bu araç hızlanabilir. Ya da arkadaşlar hareket yönüne ters yönün, yani hareket yönüne ters yönde bir kuvvet uygularsanız, mesela batı yönünde bir kuvvet uygularsanız bu araç ne yapar? Yavaşlar. Yani hareket yönüne ters yönde uyguladığınız kuvvet bu aracı yavaşlatabilir. Hareket yönüne ve ha-, hareket yönüyle aynı yönde uyguladığınız kuvvet bu aracı hızlandırabilir. Kuvvet cisimleri yavaşlatabilir ya da durdurabilir. Eğer uyguladığınız, e, işte kuvvet aracın mesela hareket etmesini sağlayan o kuvvetten daha büyükse, daha büyük bir kuvvet uyguladıysanız aracı önce yavaşlatırsa hemen pat diye tabii ki durduramazsınız da aracı önce yavaşlatırsınız, sonrasında durdurabilirsiniz. Yani ama yavaşlatıp durdurabilmeniz için ne olması lazım? Hareket yönüne ters yönde kuvvet uygulanmalı. Burası önemli. Harekete ters yönde kuvvet uygulanmalı. Bunun gerçekleşebilmesi için. Evet, bunu yazdık. Notumuzu da aldık. Kuvvet arkadaşlar cisimlerin yönünü de değiştirebilir. Mesela bu en çok mesela nerelerde meydana gelebilir? İşte futbol müsabakalarında, tenis müsabakalarında meydana gelebilir. Yani bunu gözlemleyebiliriz. Mesela masa tenisi oynayan oyuncular kendilerine doğru gelen pimpon topuna vurarak ne yaparlar? Yönünü değiştirebilirler. Mesela top buraya doğru geldi diyelim, çarptı. Bu oyuncu topu bu tarafa doğru vurabilir. Değil mi? Başka bir yöne doğru vurabilir. Bu sebeple kuvvet uygulayarak cisimlerin yönünü de değiştirebiliriz. Arkadaşlar kuvvet cisimleri döndürebilir. Buna örnek olarak Mesela musluklar var değil mi? Muslukları açmak için mesela bu eski usul musluklardan diyebiliriz. Mesela böyle döndürerek üstündeki şu e, ne diyelim kulp denilen bölüm var. Tutma kulbu. Onu mesela çevirerek böyle döndürerek ne yaparız? Musluktan su akmasını sağlayabiliriz. Yani burada kuvvet uygulayarak buradaki kulbu, musluğun kulbunu biz döndürmüş oluyoruz. Bu sebeple kuvvet cisimleri döndürebilir. Başka mesela işte Luna Parklarda birçok örneği var bunun. Atlı karıncalar mesela dönüyorlar. Ee, başka dönme dolaplar var yine. Orada da mesela dönme hareketi var. Bunlar e, çoğaltılabilir diyebiliriz. Ve son olarak kuvvet cisimlerin şeklini değiştirebilir. Evet, şeklini değiştirebilir. Mesela süngeri aldık diyelim, elimize sıktık. Ne yaparız? Onun şekli değişir. Eğer esnek bir cisimde zaten bıraktığımızda tekrar eski haline dönecektir. Süngerde genellikle evlerimizde kullandığımız süngerlerde zaten o yapıdadır diyebiliriz. Mesela başka ne olabilir? Bununla alakalı mesela e, şeklini değiştirmek için germe, esnek bir lastik aldık diyelim elimize. Onu mesela gerebiliriz. Onu mesela vurduğumuzda, büktüğümüzde cisimlerin şekli değişebilir. Sıkma da olabilir burada bakın. Evet. Sıkma, germe, vurma, bükme yoluyla ki burada mesela süngeri sıkıyoruz. Sıkma yoluyla, yani burada uygulanan kuvveti oluşturan şey onu sıkmamız. Sıkma yoluyla bu süngerin ya da bu cismin şekli değişebilir diyoruz. Evet, bir sorumuz var. Beceri temelli bu soru bu da. Hemen birlikte bir çözmeye çalışalım. Kendiniz de durdurup çözmeye çalışabilirsiniz. Ben size birkaç saniye vereyim. Evet, durdurup çözebilirsiniz. Yukarıda Şeyma'nın ödevi yer almaktadır. Bu ödeve bakarak Şeyma hakkında yapılan yorumlardan hangisi doğru olur diyor. Hemen bakalım. Evet, hangisi doğru olur? Şimdi bakalım tornavida ile vidayı çıkarma. Ne yapıyoruz? Tornavidayı elimize aldığımızda, yani biz değil de büyüklerimiz tabii ki, böyle tamirciler falan alıp böyle tornavidayı bakın döndürüyorum değil mi? Ben böyle çeviriyorum. O vidayı oradan çıkartmak için döndürme kuvveti uyguluyorum. Doğru. Frene bastığımda araba ne olur? Yavaşlar. Gelen pimpon topuna vurduğumda yönü değişebilir. Ve belki hani daha hızlı bir şekilde de vurabileceğim için hızlandırabilirim onu. Bu bir kalsın şimdilik ama yönünü değiştirebilirim. Süngeri sıkarak suyunu akıtmada ne yapıyorum arkadaşlar? Şeklini değiştiriyorum. Güzel. Kalecinin topu diğer sahaya atması. Yani ne yapacak burada? Ee, yani ya hızlandıracak o topu, böyle e, duran bir top olabilir. Vurduğunda diğer sahaya gidebilir ya da kendine doğru gelen topa vurduğunda da yön değiştirebilir. Hızlandırma belki olabilirdi ama döndürmüyor ki topu böyle, değil mi? Top falso falan almıyor gibi düşünün. Yani e, biraz bir futboldan anlayan arkadaşlar bilir. Falso almadığını düşünün. Top normal gidiyor yani, böyle dümdüz gidiyor. Bu sebeple topun döndürme e, gibi bir hani burada e, ne yaptık? Kaleci topa vurdu diyelim. Döndürme etkisi burada kuvvetin oluşmaz.
Hani buralarda hatalar var diyebiliriz bakın. Bir de şurası için nokta koymuştuk. Yarış arabalarının başlangıç çizgisinden hareket etmesi. Başlangıç çizgisinde bunlar durgundu. Sonra start verildi ve hızlanarak harekete başlıyorlar diyebiliriz. Şimdi o zaman hangi yorum doğru? Bakın burada mesela bu yorumlardan hangisi doğrudur demiş. A seçeneğinde Şeyma kuvvetin cisimler üzerindeki tüm etkilerini doğru kavramıştır diyor. Yani bunu söyleyebilir miyiz sizce? E, cisimler üzerindeki tüm etkilerini doğru kavramış olsa bakın buradaki kalecinin topu diğer sahaya atmasında döndürme demez. Yön değiştirme diyebilir ya da hızlandırma diyebilirdi. Bu sebeple bu yanlış. Şeyma yalnızca bir, evet bir, iki ve beş numaralı doğru. Evet, beş numaralı bilgileri doğru işaretlemiştir diyemeyiz. Çünkü burada beş numarada hata yaptığını söylemiştik. Bu da yanlış. Şeyma yalnızca beş numaralı bilgiyi yanlış işaretlemiştir. Evet, Şeyma burada sadece beş numaralı bilgide hata yapmıştır diyebiliriz. Çünkü diğerleri doğru. Yani mesela tornavida ile vidayı çıkarırken döndürme kuvveti, frene bastığında yavaşlama olabilir. Gelen pimpon topuna dedik ki eğer oyuncu biraz daha hızlı vurabilirse e, o topu hızlandırabilir. Hem yönünü değiştirir hem de hızlandırabilir. Bu sebeple burada da doğru yapmış. Süngeri sıkarak suyunu sıktığında şeklini değiştirecek. Bunu da doğru biliyor. Yarış arabalarının başlangıç çizgisinden hareket etmesi sırasında hızlanmaları gerektiğini de bildiği için doğru. Ama beş numaralı e, buradaki bilgide hata yaptığı için bizim de cevabımız olmuş oluyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi de artık son kısma geldik. Hareketli cisimlerin sebep olabileceği tehlikeler var. Bir onlara bir bakalım hemen. Hareketli cisimler e, tehlikelere yol açabilir. Evet. Bu tehlikeler neler olabilir onlardan bahsedelim. Hızlı hareket etmek mesela, e, hızlı araba sürmek, hızlı bisiklete binmek, bunlar örnek verilebilir. Ve hızlı araba kullanıldığında ya da araç diyelim, herhangi bir araç kullanıldığında bu aracın bir yere çarpması, bir insan olabilir Allah korusun, ya da başka bir yere çarpması durumunda hasar çok büyük olabiliyor. Yani zarar, yıkıcılık çok büyük olabiliyor. Bu sebeple çok dikkatli olunmalı. Hareketli varlıkların arkadaşlar aman ha siz siz olun. Eğer e, böyle kesin olarak durduğundan emin değilseniz e, önünden ya da arkasından, evet önü veya arkasında durmayın ya da onun arkasından önünden geçmeye çalışmayın. Aniden hareket edip size çarpabilir. Buradaki çocuk da olduğu gibi mesela arabanın önünden geçmeye çalışıyor ve araba ona çarpıyor. Bam diye mesela ne olacak? Sonrasında Allah korusun belki hastanelik olabilir. Hızlı giden araçlar arkadaşlar kazalara yol açarak can ve mal kaybına yol açabilir. Bu da çok önemli. Yani az önce ilk örnekte vermiştik. Bakın hızlı araba kullanmak ya da araç kullanmak çok yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Hasarlar, zararlar oluşturabilir. Dikkatli olmak lazım dedik. Doğal afetler var arkadaşlar. Çığ, sel, deprem gibi ya da heyelan gibi olabilir.
Evet, heyelan diyelim. E, bu tür doğal afetlerde arkadaşlar ne oluyor? Yıkıcı etkiler görülebilir. Buralarda mesela varlıkları bunlar çığ, sel ve heyelan durumlarında o işte örneğin çığda mesela kar kütlesi, selde mesela su kütlesi, heyelanda da mesela toprak kütlesi önüne ne katarsa, yani önünde hangi varlıklar, hangi cisimler varsa arabalar, evler, canlılar, hayvanlar, ağaçlar alabildiğine ne yapıyor? Onları sürükleyerek götürmüş oluyor. Yani varlıkları önüne katarak sürükler. Yani hareketli, yani hareket halinde olduğu için onları kuvvet uygulayarak onları böyle işte kendi içinde yıkıyor, parçalıyor ve dağıtarak, sürükleyerek yola işte dağıtmış oluyor, götürmüş oluyor diyebiliriz. Mesela selde kalmış bir ev var mesela, yıkılmış, kocaman kütleli bir ev düşünün. E, suyla birlikte akıp gittiğini düşünün mesela, değil mi? Önüne katıp sürükleyip götürüyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde hareketli cisimler e, çok ciddi tehlikeler doğurabilir. Dikkat etmek, gerekli önlemleri almak gerekiyor. Evet, bununla alakalı bir sorumuz var. Bu sorumuzu da yapalım ve artık sonrasında bir tane daha sorumuz ve ardından bitireceğiz videomuzu. Günlük hayatımızda hareketli cisimler bazen tehlike oluşturabilir. Örneğin çalışan vantilatöre, evet, çalışıyor mesela, götürdük parmağımızı soktuk değil mi? Küçükken yapmaya çalışırdık bunu. Ben mesela yapmaya çalışırdım. Tehlikeli olduğunu sonradan anladım. Sakın ha siz yapmayın. Çünkü parmağınız kesilebilir, zarar görebilir, kırılabilir hatta. Ee, evet, parmaklarımızı değdirmemeliyiz. Matkap, motorlu testere, burada bakın matkap, motorlu testere gibi aletler vücudumuza zarar verebilir. Bu aletleri büyüklerimiz kullanmalı. Yani ben alıp matkapla baba ben burayı deleceğim, buraya ben işte vida atacağım falan diyemeyiz. Biz daha küçüğüz, biz onları yapamayız. Onları büyüklere, işin ehli olan kişilere bırakmamız gerekiyor. Bu ders için yapılan yorumlardan hangisi doğru olamaz? Burada anlatılan bilgiler arkadaşlar fen bilimleri dersinde midir? Evet, bunu biz fen bilimleri dersinde öğreniyoruz. Bu sebeple Mehmet öğretmen fen bilimleri dersini anlatmaktadır diyebiliriz A seçeneği için. Doğru. B seçeneğinde konu hareketli cisimlerin günlük yaşamda sebep olabileceği zararlar mıdır? Evet. Bakın vantilatörden örnek verdi. Parmağını sokarsan tehlikeli diyor. Yapmaman gerektiğini anlatıyor size. Bu da doğru. Mehmet öğretmen çocukların hiçbir cisme dokunmamaları gerektiğini vurgulamıştır. Hayır arkadaşlar, bakın yani siz mesela yazı yazmak için kaleme dokunursunuz. Deftere dokunursunuz. Çevrenizdeki size zarar vermeyeceğini düşündüğünüz her şeye dokunabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok ama bu tür işte elektrikli aletler, özellikle işte testere, matkap gibi veya ne diyelim vantilatör gibi bu tür aletleri genellikle ne yapar? Büyüklerin kullanmasına bırakmanız gerekiyor. Ha mouse hocam, yani bilgisayara bağlı mouse elbette kullanacaksın onu. Yani e, derslerine çalışman için önemlidir. Yani gidip buna da mesela dokunma diyemeyiz. Bu yanlış olur. Bu sebeple cevabımız C seçeneği diyoruz.
Evet. Son bir sorumuz kaldı. Bu artık bütün konuyu böyle özetleyen, anlatan bir soru olarak bunu düşünebilirsiniz. Dilerseniz ben size yine birkaç saniye vereyim. Durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Evet. O zaman başlayabiliriz. Görseller verilmiş bize. dört tane görsel var. Duraktan kalkan otobüs. Evet, duraktan kalkan otobüs var. Virajı dönen araba var. Salıncaktaki çocuk var ve atlı karıncadaki çocuk var. Eda öğretmenin, evet Eda öğretmenin tahtaya yansıttığı görsellerle ilgili yorumlar şöyledir. üç tane öğrenci yorum yapmış. Ali demiş ki virajı dönen araba hızlanma hareketi yapar. Yani hiç viraja giren arabalar hızlanır mı sizce? Hayır, aksine yavaşlar ki güvenli bir şekilde virajı alabilsin. Bu sebeple virajı dönen araba hızlanma hareketi yapar diyemeyiz. Yön değiştirme hareketi yapar. Evet. Yön değiştirme hareketi yapar. Ha, yavaşlama hareketi de diyebiliriz. Yavaşlama da diyebiliriz buraya. Çünkü yavaşlayıp yön değiştirecek. E, Saliha, duraktan kalkan otobüs hızlanma hareketi yapar. Evet, durgun haldeydi bakın. Önce duruyor. E, ne yapıyor sonra? Gaza basıyor şoför ve otobüs hızlanarak yoluna devam ediyor. Bu sebeple hızlanma hareketi yapar diyebiliriz. Nalan, atlı karıncadaki çocuk. Evet, ne yapıyor burada bakın? Dönme hareketi yaparken salıncaktaki çocuk da sallanma hareketi yapar diyebiliriz. Yani buradaki çocuk aslında kendi ekseni etrafında dönmüyor da atlı karınca burada dönme hareketi yapmış oluyor değil mi? Atlı karınca burada belli bir eksen etrafında dönme hareketi yapmış oluyor. Çocuk da buradaki atlardan birinin üstünde olduğu için aslında böyle o da dönüyor diyebiliriz. Buradaki atlı karıncayla birlikte. O zaman hangi öğrencilerin yorumlarının doğru olduğu söylenebilir? Saliha ve Nalan'ın buradaki yorumları doğru olduğu için Ali'nin yorumu burada yanlış çünkü. Ali'nin yorumu yanlış. Saliha ve Nalan'ın yorumları doğru olduğu için cevabımız B seçeneği diyoruz sevgili arkadaşlar. Görüldüğü üzere yaklaşık yirmi dakika gibi bir sürede konumuzu tamamlamış oluyoruz. Umarız keyifli olmuştur. Umarız öğretici olmuştur. Ee, bizlere selam gönderen Elazığ Doğu Kent İlköğretim Okulu öğrencileri ve Şehit Cengiz Polat İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerine bizler de buradan sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.